ABC üçgeni eşkenar, FC'nin iki katı BF'ye eşit. Şeklin üzerine aktaralım. Eşkenar olmasından dolayı bütün kenarların 3A olması lazım. Burada eşitlikler söz konusu. 3A olabilmesi için DC ve AE 2A kalır. Açıları 60'ar derecedir eşkenar üçgenlerin. Bu bilgiyi de şeklin üzerine aktaralım. Üçgenlerden birine, köşelerde bulunan 3 tane üçgenden herhangi birine dikkat edelim. A 60 derece ve 2A. 60 derece oluşturan kenarlar A ve 2A'dır. Bu 30, 60, 90 üçgenlerinde sadece sağlanan bir özellikti. 30 derece ve 90 derece yazabilirim bu durumda buraya. Kosinüs teoreminden de elde edilebilir DF kenarının A türünden eşiti. Ama 30, 60, 90 üçgenini iyi bilmekte yarar var tabi. 60 derecenin karşısı 30 derecenin karşısındakinin kök 3 katıydı. DF'ye ben bu durumda A kök 3 diyebilirim. Aynı şeyler bu üçgenler için de geçerli. Burada EF'ye A kök 3. Burada da ED kenarına yine A kök 3 diyebiliriz. 30, 60, 90 üçgenleri çünkü burada da meydana geliyor. Evet, bizden çevre oranı istenmiş. ABC'nin çevresi bir kenarı 3A olduğundan dolayı 3 çarpı 3A 9A. DEF'nin çevresi ise bir kenarı A kök 3 olduğundan dolayı 3 çarpı A kök 3 bulunur. Evet, A'lar sadeleşir burada. 9 bölü 3 3. 3 bölü kök 3 sonucuna vardık. Paydayı kökten kurtarmak için kök 3 ile genişletiyorum kesri. 3 kök 3 bölü 3 kök 3 olarak elde edilir.